Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Burak Özçivit'in yepyeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım memnun kalırsınız. Arkadaşlar, şimdi ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.